Çok yaz gördüm. Çok kış geçirdim. Aş bulduysam yedim. Bulamadıysam aç kaldım. Yolları açtım. Hiçbirinde sen yoktun. Yar olmak bu değil miydi? Acı günde, tatlı günde bir olmak değil miydi? Cenk meydanında öldü dedim. Esir düştü dedim. Beni unuttu dedim. Kimselerden bir haber alamadım. Sır oldun Doğan'ım. Sırrım oldun. Tek başına kodun beni.
Esir de düştüm. Cenk meydanlarında da vuruştum. Soğuk toprak yatağım oldu. Gökyüzü yorganım. Çok üşüdüm. Güneşlerde kavruldum. Çok aç kaldım. Lakin geldim çiçeğim.
Yaran iyileşince gene gideceğim. Gene bir başıma koyacağım beni. De hele Doğan'ım. Bu nasıl bir vazifedir böyle?
Dilim ne alır Çiçek Hatun. Beyimden başkasına bir şey diyemem. Lakin sana kavuşmadıkça yaram kabuk bağlamaz.